Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime meali çalışmaya devam ediyoruz. Kur'anmeali.com oradan çalışıyoruz. Ve bakın daha önce de çalıştığımız kelime mealleri vardı. Sürekli ömür boyu bakın böyle Kur'an-ı Kerim işte ister kelime olarak ister İrab yani Arapça gramer olarak çalışmamız gerektiğine inanıyoruz. Hatırlama babında. Hz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasından bahsediliyordu Kasas suresinde ve 387. sayfaya geldik. 22. ayet-i kerime şöyle başlıyor. وَلَمَّا ne zamanki teveccehe yöneldi. Bakın teveccehe, teveccüh kelimesi de buradan. Hz. Musa Aleyhisselam yani yöneldi. Tilkae, tilkae tarafına. Tilka taraf demek. Canip yani. Canip, cihet gibi. Medyen'e, Medyen tarafına yöneldiği zaman gâle dedi ki asa, asa belki, umarım ki Rabbi, Rabbim en yehdiyeni beni iletir. Beni iletir. Bu hidayet bakın en yehdiyeni beni iletir. Sevae doğrusuna, essebil yolun doğrusuna yani doğru yola iletir dedi. Velemma ne zaman ki varade, bakın varade vasale, vasale varmak, ulaşmak, belaga o da aynı manada. Varade varınca mae suyuna, Medyen'e, Medyen suyuna varınca vecede buldu aleyhi onun başında, o sunun başında ümmeten. Ümmet burada grup manasında, hani millet manasında değil de bir grup buldu. Ve minennas insanlardan bir grup, yesgune sulayan, evet sulayan yani hayvanlarını sulayan bir grup buldu veya hayvanlarını sularken bir grup insan gördü orada. Ve vecede ve buldu min dunihim onların ötesinde veya gerisinde. Bu duni burada geri veya öte manasında. İmraeteyni iki kadın veya iki kız. Evet burada imrae kadın demek ama tabi bunları kız olarak anlıyoruz. İmraeteyn iki kız buldu. Tezudani. Tezudani meneden engelleyen, sudan engelleyen, su içmekten. Yani hayvanlarını sulamak için bekleyen, henüz daha sulamayan. Gale dedi ki ma nedir? Hatbukuma. Evet, buradaki hatbu işiniz, durumunuz nedir? Galeta dediler ki la neski biz sulayamayız.
Hatta kadar yusdira çekilinceye kadar. Yusdira, estara yusduru çıkmak, bir yerden çekilmek. Er-ri'a'u ra'in neydi? Çoban. Ri'a çobanlar. Çobanlar çekilinceye kadar biz hayvanlarımızı sulamayız. O yüzden burada bekliyoruz dediler. Ve ebuna ve babamız da şeyhun bir şeyhtir yani ihtiyardır. Kebirun büyük yani yaşlı bir ihtiyardır. Feseka bunun üzerine, buradaki fe bunun üzerine böylece hemen suladı. Lehuma onlarınkini yani onların hayvanlarını da suladı. Sümme sonra tevella. Tevella çekildi. İle zilli bir gölgeye çekildi. Fekale dedi ki Rabbi, Rabbim inni doğrusu ben lima o şeye veya ne varsa enzelte indireceğin ne varsa ileyye bana min hayrin hayırdan indireceğin ne varsa fekirun ben ona muhtacım dedi. Evet, hayırdan indireceğin her şeye ben muhtacım. Fecaethu derken ona geldi. Fecaethu ona geldi. İhdahuma o iki kızdan biri. Evet, ihda biri, huma o ikisinden biri geldi. Temşi yürüyerek geldi. Alestihyain. Bu istihya nedir? Utanmak. Yani utanarak geldi. Utana utana geldi. Haya ederek geldi. Galet dedi ki inne muhakkak ebi benim babam yed'uke seni davet ediyor. Yani çağırıyor. Li yecziyeke ödemek için. Li yecziyeke bu ceza ödemek manasında. Li yecziyeke sana ecra ücretini ma sekayte sulamanın lena bizim için sulamanın ücretini sana ödemek için babam seni çağırıyor dedi. Felemma ne zaman ki caehu Musa ona gelince ve kassa ve anlatınca aleyhi ona el kasasa hikayeyi anlatınca kâle dedi ki la tehaf korkma. La tehaf korkma necevte kurtuldun. Necevte necat buldun. Minel kavmi o kavimden zalimin o zalim kavimden kurtuldun dedi. Galet dedi ihdahuma o ikisinden biri o kızlardan biri dedi. Ya ebeti babacığım isteecirhu bunu ücretli tut yani çoban olarak tut. İnne şüphesiz muhakkak hayra en hayırlısıdır. Men isteecerte ücretle tuttuklarının en hayırlısıdır. Buradaki men kimselerin yani. Ücretli çalıştırdığın kimselerin en hayırlısı odur dedi. El kaviyyu ve o en güçlüsüdür. El eminu en güveniliridir dedi.
Kale dedi ki inni elbette uridu istiyorum en unkihake sana nikahlamak istiyorum. İhda birini İbneteyye kızımdan. Evet hateyni şu iki. Bu İbneteyye bu da iki kız demek. Hateyni de işaret ediyor. Yani şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Ala karşılığında ente ecurani bana hizmet etmen karşılığında. Yani benim işlerimi yapman, benim işimde çalışman karşılığında. Ne kadar? Semaniye hicec. 8 sene. Bakın buradaki hicec seneler, yıllar manasına geldi. 8 sene yanımda çalışman karşılığında. Fe in eğer etmemte tamamlarsan aşran 10 yıla tamamlarsan femin indike artık o da senin tercihindir. Yani senin işte nedir? İhsanındır, iyiliğindir. Ve ma uridu ben istemem en eşukka meşakkat vermek, zahmet vermek istemem aleyke sana. Seteciduni beni bulacaksın. Seteciduni inşaallah, inşallah mines salihin. Salihlerden, iyilerden biri olarak bulacaksın. Kale, evet Musa aleyhisselam dedi ki zalike bu beyni ve beyneke. Benimle senin aranda evet bir sözleşmedir. Yani bu bir ahittir, bir akittir. Yani bu bir anlaşmadır benimle senin aranda. Eyyema hangi el eceleyni süreyi kadaytu kada edersem yani yerine getirirsem fela udvane aleyye bana bir düşmanlık yoktur. Bu udvan düşmanlık demek. Vallahu Allah ala ma nekulu söylediğimiz şeye vekilun vekildir. Evet vekildir. Burada sayfa bitti. Gelecek bölümde inşallah Kasas suresinden okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.